Evet, 26 Eylül Cuma 2025. Akşam saat 7.30 oldu. Çalışmaya devam. Üstüm başım ter içinde. Orhan Çavlı tadilat tamirat işlerine devam. Arkadaşım berber dükkanındayım. Berber Ahmet. Elektriklerini döşedik. Ama nasıl döşedik? Dedi ki kirişlere, kolonlara dokunma. Şuradan başladı lambalar. Şuradaki lamba kalabalığını görebilirseniz 15 tane boru asma tavan arasından gidecek. 5 tane elektrik prizi asma tavan arasından gidecek. Ortada 4 tane ışık lambası, bir tane led şerit lambası, o da ışık. Şurada köşede bir kamera. Şu kablo ucu öyle sallanıyor. Köşeye konacak asma tavanın altına, asma tavan yapıldıktan sonra. Şöyle asma tavanın içinden gidiyor. Ondan sonra duvarı yararak buraya geliyor. Duvarı yara yara. Burada hiç kolon yok. Kırdığım yerler hepsi tuğla. Duvarı yara yara. Şuraya bir tezgah için iniyor yine priz. Biraz önce baştakini göstermiştik. Tezgah için hem merdivenin yanında hem de aklımızda bulunsun. Merdivenin altında yine tuğla. Tuğladır ha. Merdivenin betonu var orada da altındaki tuğla. Betonu kırmadan merdiven de binaya çıkan merdiven. Böyle. Durmak yok. Devam. Kıra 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 kıra. Devam. Buradan kırarak şuradaki prizi getirdik kapının dibinde. Asma tavan içine girecek tabii. Şurada şu sallananlar asma tavan içine girecek. Şuradaki prize getirdik. Elektrik kısmı böyle. Aşağıya termosifona gönderdik bir elektrik kablosu. Ondan sonra getirdik buraya. Su tesisatını da komple iptal ettim. Şuraya bir taharet musluğu, şuraya bir el yıkama lavabosunun gideri. El yıkama lavabosu o şimdilik kör tupa niyetine duruyor oradaki taharet musluğu. Şu köşede vana vardı. Vanayı kestim, yerde kaçırıyordu. Vanayı mutfak tezgahının altına koydum. Ulaşılır yerde. Mutfak tezgahı burada. Eski tesisat komple iptal, zaten oradan kestim borusunu. Ondan sonra pis su borusu. Berber dükkanı olduğu için 3 tane lavabo olacak. Burası mutfak lavabosu ayrı. Borular yerden gidiyor. Sıcak su, soğuk su. Pis su borusuyla normal sıcak su borusu, soğuk su borusu. Burası tam merdivenin ortasına denk geliyor.
Yine bir tane tezgah için lavabo, pis su borusu, temiz su borusu. En baştaki tezgahın gene pis su borusu, çeşme borusu. Hepsi çekildi. Antalya meydandayız. Antalya merkez meydandayız. Tramvay hattının güzergahı. Böyle işler olacak olan olursa Antalya içinde yardımcı olurum. Fiyat uygun olur. Ucuz olmaz. Uygun olur. Piyasaya göre uygun olur. Mesela haftaya veya ondan sonraki hafta Dayıoğlu'nun prefabrik evine başlayacağız. Orada daha çok işimiz var. Bir aylık falan işimiz olacak galiba. Daha hani sıfırdan tarlaya prefabrik yapacağım. Demirler, sandviç paneller, yutonglar, yutong yok. Bordeksler, alçıpanlar, izocamlar filan. Tuvaleti, banyosu, mutfağı, tavanı hepsi dahil. Prefabrik ev yapacağım. Hem de toprağın üstüne de değil. Bir kat yukarıya. Altı demirli. Bu şekilde işçiliklere devam. Kendi severek yaptığımız işlerde yorulmak yok. Şu anda üstüm ıslak, terliyim komple. Terli terli. Terim gözükecek mi? Şöyle bir kendime döndüreyim. Terim gözükür mü gözükmez mi bilmiyorum artık. Şimdilik bugünlük paydos. Saat 8'e geliyor. Yeter. Hayırlı akşamlar.